2025 Kadillaak Urban X incelemesine hoş geldiniz. 2025 Kadillaak Urban X ile güç, lüks ve yeniliğin cesur birleşimini deneyimleyin. Bu yeni nesil SUV, sınırları zorlamak ve üstün bir sürüş deneyimi sunmak için tasarlandı. Bu sunumda, Urban X'in dinamik tasarımını, lüks iç mekanını, son teknoloji özelliklerini ve güçlü performansını inceleyeceğiz. Yola tarz sahibi bir şekilde hükmetmeye hazır olun. Haydi başlayalım. Dış tasarım. 2025 Urban X, etkileyici ve geleceğe dönük tasarımıyla dikkat çekiyor. Cadillac imzalı kristal ızgara, uyarlanabilir aydınlatmalı Matrix LED farlar, 20 inç elmas kesim alaşım jantlar, entegre çift egzoz sistemi, koyu camlı panoramik sunroof, heykelsi yapısıyla her yolda fark yaratır. İç mekan ve konfor. Urban X'in içi sizi şu özelliklerle karşılar. Kontrast dikişli nepa deri döşeme, masaj fonksiyonlu, 12 yönlü ayarlanabilir ön koltuklar, 12.3 inç dijital gösterge paneli, Cadillac Smart Link bilgi eğlence sistemi, Alexa entegrasyonu ve kablosuz Apple CarPlay, Android Auto, hava temizleyicili 3 bölgeli iklim kontrolü, güvenlik ve sürüş destek sistemleri. Urban X, güvenliği yeniden tanımlıyor. Cadillac Güvenlik Kalkanı 360, otonom acil fren sistemi, 360 derece çevre görüş kamerası, şerit takip asistanı ve trafik işareti tanıma, kör nokta uyarısı ve çapraz trafik uyarısı, sürücü dikkat izleme sistemi, motor ve performans. 2025 Urban X'in sundukları: 2,0 litre turbo benzinli motor, 200 HP, 300 Nm tork. 2,2 litre dizel motor seçeneği, 180 HP, 400 Nm tork. Vites kulakçıklı 8 ileri otomatik şanzıman. Arazi modlarına sahip 4 tekerlekten çekiş sistemi. Performans özellikleri, donanımlar arasında, uyarlanabilir süspansiyon sistemi, yüksek dayanımlı monokok şasi, elektronik kontrollü direksiyon sistemi. Urban X, yumuşak, çevik ve verimli bir sürüş sunar. 0 ila 100 km bölü saniye, 8.7 saniye. Maksimum hız, 210 km bölü saniye. Yakıt tüketimi, 14 km, L, benzin, 18 km, L, dizel. Donanım seviyeleri ve fiyatlandırma. 2025 Kadillaak Urban X, 4 farklı donanım seviyesiyle sunuluyor. Urban, başlangıç fiyatı, 24 rupi 99 paisa, 30 bin Amerikan doları. Urban Plus, başlangıç fiyatı, 28 rupi 49 paisa, 34 bin Amerikan doları. Urban Lux, başlangıç fiyatı, 32 rupi 99 paisa, 39 bin Amerikan doları. Urban Elite, başlangıç fiyatı, 36 rupi 99 paisa, 43.500 Amerikan doları. Her donanım, performans ve prestiji bir araya getiriyor. Her yolculuğu güvenle fethedin. 2025 Kadillaak Urban 10. Sürüşü yeniden tanımlayın.